Yağmur geliyor. Kaç. Yağmur geliyor. Kaç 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 kaç. Kimse yerini aç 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 aç. Evet. Şu an için kaçmam gerekiyor. Ee, yağmur başladı. Onun için sıkıntı büyük. Kaçalım hemen dostlar. Ya da böyle bir şey oluyor buralarda. Kaç. Kaç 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 kaç. Ben şu köyün yağmurun geleceği belliydi. Biz oralarda <laughs> savsaklanırken yağmurun geleceği belliydi. Neyse Allah'tan aşağıya doğru indikçe az böyle hafifliyor yağmur. Evet. Çünkü ben o pek öyle değil. Olmazsa şeyimizi giyeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Şu tuvalet mi ya?
Oy oy. Arttı. Bir de dolu mudur nedir? Aman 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 aman. Aman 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 aman. Arttı. İşin böyle olacağı belliydi. Biraz aşağıya insem bir şey yoktur muhtemelen de. Ya şuralarda su şeyler oluyor. Onlara girsem. Bugün bu yağmurun hiç geleceğini tahmin etmiyordum. Ama geldi. Geldi. Hiç geleceğini tahmin etmiyordum. Nereye geçmiyorsun acaba ya? Allah Allah. Arkadaş. Ben bunu giyiyorum. Allah'ım yarabbim ya. Önce ben bunu giymiştim kaç defa.
Başka bir sıkıntı var da. Çözemedim. Allah cezanı vermesin. Aman ha. Aman şey girsin. Niye girmiyor acaba? Evet. Abi. Hangisi? Evet dostlar, gördüğünüz gibi yağmura yakalandık. Bugün de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi biraz böyle bir duralım. Bir geçsin bakalım yağmur ne yapacak, ne edecek. Bir geçsin, toparlasın. Pek de böyle geçecek gibi değil. Hatta ağaç altında durmak da pek iyi değil. Onun için yavaş yavaş ben hareket edeyim. En güzeli. Ağaç altında da durmak pek iyi değil. Montu da nereye koyacağım onu da bilmiyorum da. Şimdi montun muhtemelen üstüne oturacağım. Çünkü orası yaş olduğu için montun üstüne oturacağım.
Keşke de giyse miydik? Altımı da giyse miydim acaba diye düşünüyorum şimdi. Ben altımı niye giymediysem. Ay. Ay. Ben bunu botla giyebilirim. Hiç zannetmiyorum ama botla giyebileceğimi. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Allah. Bir şekilde giyineceksiniz artık. Yapacak bir şey yok. Ay. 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 Bu yağmur işlerimizi çok aksattı. Yapacak bir şey yok. Ana, ana yapacak bir şey yok. Hay hay. Hay hay. Hay hay. Evet dostlar. Dediğiniz gibi yakalandık. Yağmura yakalandık.
Yani bu yağmur geçer diyordum ama maalesef pek geçecek gibi değil. Hava bayağı bir yağıyor şu an için. Bazen dolu atıyor. Eh. Yavaş yavaş gideceğiz. Daha yolumuz da bayağı uzun ha. Bu çam şeyler oluyor. Onlardan daha bir yol ayrımındayım yeni. Sırtımda nasıl üşüyor. Yani günlük güneşlik olan hava birden döndü yağmura. Anlamadım yani. Çok hızlı geldi. Yani bu aşağılara daha önce gelmiş. Yukarılara daha sonra geldi muhtemelen. Onun için böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Şuraya bir bakayım ya. Oh. Aslında oturulabilir ha. Vallahi hiç hiç önemli değil. Gelsin abi yağmur. Evet dostlar, kendime bir kulübe buldum. Kendime bir kulübe buldum. Kendime bir kulübe buldum. Biraz burada böyle bekleyeceğim. Burada beklemem lazım ki başka türlü olmayacak. Evet. Oy. Oy. Ya bu yağmur ne kadar devam edecek? Vallahi çok devam edecek ki.
Üstü kurusun. Şimdi bunu çıkart. Bunu çıkart. Şöyle dursun.
Sonu bu. Ya dostlar, kaldık bugün burada. Gördüğünüz gibi kaldık bugün. Şimdi bir kulübeye <laughs> sığındım. O kulübenin içerisinde, kulübe dediğim ya, buraya vatandaş yapmış. Hava ısınsın diye şu an yağmuru izliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Ah. Hava birden bozdu. Demek ki aşağılara daha önceden yağmaya başlamış. Yukarılara daha sonradan yağmaya başladı. Yukarılara daha sonradan yağmaya başladı. Onun için böyle hızlanıyor gittikçe. Allah'tan burayı buldum. Yağmur. Biraz böyle burada bekleyeceğiz. Yağmurda. Hadi dostlar, görüşürüz.